Dostlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Orta koridordayım. Xavier oynayacağım. Rakibi... Ya rakip de benden sonra son pikten Hayabusa çekti. Takımdaki en zayıf halka ben oldum. Umarım Khufra birazcık korur da işimizi yaparız ya. Bu diğerleri sıkıntı değil. Lunox'tur, Hylos'tur, Uranüs'tür, bunları tutarım. Yani kaçarım bunlardan. Bunlar sıkıntı değil ama işte bak, bak. Bak şunu yapmasan, şunu yapmasan, şunu yapmasan da adam gibi şuradan lane'ini itsen olmaz mı? Ha? Canımın içi. Zorla kendini oynatacaksın. Zorla kendini oynatacaksın. Almış Legend kostümü. Geliyor geliyor W atıyor. Geliyor geliyor W atıyor. E sonra? Dürterim ha. Topla oğlum orayı. Toplayamadı. Tamam, buradan çok şeyli çıkamadık. Hayabusa geldi. Ben de cesaret edemedim oynaya, oynamaya. Zaten canım da azdı. Bir gölge yerim bir şey olur diye. Hiç gerek yok. Arada kalmayalım. Takımın arkasından oynayalım. Valla Alice'imiz var. Global Helcurt'umuz var. Da Helcurt işini yapmaya başlamış bile. Şimdi bu eleman sağda solda bize pusuyor mu? Yok, hayır. Tuttum. Valla dört olmadan onu kesebilirsek çok güzel olur aslında ya. Bir daha tuttum. Bir daha tuttum. Ah bir dört olsam. Ah bir dört olsam da ultim açılsa. Ay pardon kanka, görmedim ya senin oradan Q alacağını. Vallahi fark etmedim. Direkt dört olmaya baktım. Ona odaklanmışım. Bir daha tutayım seni. Maksat tilttik. Yalnız mana kalmadı. Arkadaşlar mana kalmadı. Bende mana bitti. Bitti bitti finish. Bitti finish. Bir daha tuttum bunu. Hadi öl artık. Çok güzelsin. Yalnız benim bir base atmam gerekiyor. Bu, bu canla burada beklemeyeyim daha fazla. Alice ölecek yüksek ihtimal. Şöyle bir ulti deneyebilirim. beş yüz canı kal- kalmış. Tamam, sıkıntı değil.
Bir asistle başladık. Şu an skor üç üç iki. Lunox'a, Hylos'a ezilmedik. Gayet iyi hocam. Bekleyeceğim, diğer minyonlarla ittireceğim burayı. Bunu yapın arkadaşlar. Şimdi ben burayı itersem eğer ta şurada duracak bak minyonlar. Bu sefer görüş avantajımız olmadan oraya geçemeyiz. Çok güzelsin. Şuradan bir hızımızı da alalım. Güzel, güzel. Öyle önden önden W atar, atarken iyiydi. Değil mi? Önden önden W atarken iyiydi. Burada Hylos olabilir. Gitmiş. <clears throat> Helcurt düştü.
Higher-ups? Just a bunch of hypocrites.
Üzerimize halı açmasın yalnız. Şunu ben alsam olur mu? Sadece şunu kanka. Şimdi yoksa şey olacak. Tuttum mu elimi? Bir daha vurdum. Alice <laughs> maviyi çalıyor. Çaldı mı? Çaldı da. Helal olsun sana.
They will atone for what they did,
Hayabusa mavisiz kaldı. Ya ben bu çocuk tahmin edemiyorum.
or another.
Bu çocuk şeyden... Ya gel buraya gel. Sen beni çok sinir ettin çocuk. Öldüm arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yoktu. Fiske atsaydım da olmazdı. O gölgeyi yememeliydim. Çünkü çok belli ettim. Çok iyisin. Kufra da yoktu yanımızda. Hasarı hani dağıtacak. Helcurt ikinciye düşmüş yalnız. Altında kötü durumda değiliz. Ee, kitabımız bitiyor. Zaten ee, şöyle bir amblem dizilimi tercih ettim. Onu da göstereyim. Kopma pazarlık uzmanı büyük öfke. Xavier'ın zaten e, itemleri aşağı yukarı aynı oluyor arkadaşlar. Çok fazla değişiklik göstermiyor.
Beckoning.
Bir daha tuttum bu eşeği, at adamı.
One day, you'll stop searching for someone to blame.
Bir daha tuttum. Bir daha vurdum. Bir daha tuttum. Da Hylos'u şöyle eritecek pikimiz yok ya. Bu adam bize dert olmasın uzayan oyunda. Kanka ne yapıyorsunuz da siz? Bir şey yapmıyoruz kanka. Oynuyoruz. Şurayı açalım mı? Lunox daha geliyordur anca. Vur bakalım. Vur bakalım.
Oğlum çok yavaşlatma attı ya. Öf, fiskeden de olduk. Keşke ama kuleyi açtık. İyi tarafından düşünelim. Lunox'u kızdırmışız biraz. Kızsın kızsın. Güzel.
The show continues.
Güzel kızsın. Bunlar da bizim midi alıyor yalnız. Alo. Mid gidiyor. Karşılıklı midleri verdik. Orada ölüşümüz pek iyi olmadı ama. Tamam. Ultisi boşa gitti. Gölge tutturamamıştı çünkü. Yalnız geriye düştük. Ah be. Düz vur. Düz vur. <laughs> Ah be. Onu keseriz kanka aslında, biliyor musun? Çok güzel. Onun da <laughs> iki tane shutdown aldım lan. Birini düz vuruşla Hayabusa'yı keserek, diğerini de Lunox. <laughs> Güzel. Güzel hocam. Buna, bu adama da vurmuşuz bayağı. Lan oğlum görmedim. Çok güzel.
Pathetic. Not even.
Perfect shot. Leslie'nin canının az olduğunu biliyordum. Direkt kestik kardeşim bunu da. Güzel güzel, oyuna döndük. Oyuna döndük. Şöyle bir ulti patlatsam size. Şöyle de tutsam sizi sonra. Ama gölgesi var şimdi, ben öldüm. Tamam.
We're not.
Hayabusa yakalarsa onu anca kar sopasıyla falan şey yapabilirim ama kar sopası da alırsam çok fazla hasarım düşer arkadaşlar. O yüzden yok, job almayacağım bu el. Direkt feneri almam lazım. Çünkü Uranüs ve Hylos var. Bunları eritmek için ee, direkt feneri daha çok işe yarıyor. Parlayan asayla kombinlenen bir item çünkü. Ee, job da şeyle iyi arkadaşlar. Kutsal kristal. Vurdum ona bir. Şöyle bir hasar. Belki toplarlar. Yok. Çok güzelsin. Hayabusa çıktı. Benim için herhangi bir şey kalmadı. Tehlike kalmadı. Bunları şimdi böyle buradan hasarlayabilirim çok rahat bir şekilde. E kanka sonra benim keseceksin. Sen de öldün. Nereye at, attın o fiskeyi ya? Güzel. Hayabusa'nın olmadığı yerlerde benim borum öter. O olduğu zaman sıkıntı.
Kanka çık oradan.
Combust.
Hayabusa'yı mı tuttum ben orada? Birini tuttum ama göremedim. Benim sürekli arkadan oynamam lazım. Hiçbir şekilde yakınlaşamam kimseye.
Forever shine. Veil.
Yalnız bu Lunox sürekli olarak ee, kill topluyor. dokuz dört oynuyor bakın.
One day, you'll stop searching for someone.
Tehlike. Tehlike, böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Aynen. Sen onu al. Bir de ya Hayabusa'yı Kufra benle oynasa keşke. Kanka benle oynasana Allah rızası için. Koruyan kimse yok zaten. Yalnız başımıza şey oynamaktan dolayı. Hayır ya abicim ama ya.
We're
Kufra. Güzelsin neyse. Hayabusa düştü. Hayabusa full bana oynayacak. Gölge tutturamasa bile Hylos sayesinde kesiyor ama bak mesela fight'ı sattılar sırf beni kesmek için. Lunox gelip arkadan toplamasın yalnız sizi. Arkadaşlar Uranüs kovalamak pek mantıklı değil.
The show continues.
Neyse. Ulti kaçtı. Biz ultiyi atana kadar
Mystic magic. Funny how they label things they don't understand.
şuralarda pusuyordur. Orada da değil. Nereye gitti o zaman?
Crumble into dust.
Aç burayı. Lord alacağız. Lord alacağız. Ulan çok güzel de şeyler, oyunlar yapmıştık ama burada da kimse yok.
In ten years to see the truth.
Hayabusa aşağıda, gel girelim Lord'a hemen.
Combust.
Şöyle bir ulti patlattım oraya. Tamam. Dilek feneri de bitti. Hemen adalet kılıcı. Nereye attım ben onu?
Didn't even break a sweat.
Ah be. Gel. Güzel. Minyonda kaldı herhalde veya geri çıktı. Yaktım onu. Görünmez olamaz. Salımçar çok vuruyor ya.
Leslie'yi kesememiş Helcurt.
No disguise.
Buraları hep yoklamam lazım. Bir de çalı haritası dostlar. Yani rakibin bize pusma olasılığı çok fazla. Hele de böyle kırılgan bir çarla elimde. Yani açık hedefim. Şöyle bir patlatsam. Adam da benim şeyimden kaçıyor sürekli bak. Uranüs güzel oynuyor. Yani özellikle bana karşı. Şöyle bir vursam. Hayabusa nerede göremiyorum. Cesaret edip gidemiyorum da. Böyle bir vurdum. Şöyle bir vurdum. Şöyle bir daha tuttum. Ah. Ah be, çıkmış oradan. Nerede bu Lesley şimdi? Bir daha vurdum ona. Buldum haritada ama hasar yetmedi tabi. Ne almış? Zırh botu başlamış aslında. Bana karşı bir savunması da yok. Bak buralarda. Hayabusa buralarda. Beni arıyor. Beni arıyor eleman. Senden bir şey alsam şöyle. Şöyle patlatsam. Uzaktan vururuz yani, yakından vuramıyorsak da. Helcurt yine düştü. Ama olmuyor, olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Bir tane daha vurdum ona. Ay. Yani e, Uranüs bizi çok oyalıyor. Lan ölmeyeyim. Thomas Colson kesiyordu ha. yirmi stack de kemeri var. Vallahi çok... Aha. Bir daha vurdum. Oğlum çok iyi de vuruyorum ya. yüzde kırk can atıyorum yani sadece ultiyle geliştirmeden. Hylos bizi çok oyalıyor. Zaten bu aptal çarın bir tane daha vurdum. Bir tane de şuradan çalışır. Hadi defol git. Güzel. Güzel. Lord da bende kaldı. Yakmama öldü Lord. Oyun bitti. Lesley'cik kaldı bir. Şimdi Lesley'e gangbang yapacağız arkadaşlar. Gel bakalım buraya Lesley.
Zınk. Yat aşağı. Çok güzel. Hadi yat bakalım aşağıya. Bu oyun da burada biter. Şöyle neyse. Son bir ulti atmak istedim base'lerine. Güzel maçtı. Güzel hard maçtı yani. Bir rakip öne geçti, bir biz öne geçtik. Ee, sekiz nokta üç. Yani Le, e, Lancelot almış. yüzde yirmi dokuz hasar attım bakın. Hiçbir şey yapmamışım gibi gözüküyordu ama değil mi? <laughs> Base'de durdum. Sadece e, Uranüs'ten şeyi yükseltip e, üstünlük seviyesine girip ulti kullandım sağa sola. Sürekli hasar attım. Zaten Xavier'ı bu şekilde oynamak lazım böyle maçlarda. Hani Hayabusa değil de savaşçı bir şey olsaydı çok daha ön planda durup rakibi kanser edebilirdim ama maalesef. Neyse, görüşmek üzere hadi. Bay bay.